Evet, ligin sonu bizim için her hafta bir final. Buna doğru gidiyoruz ve özellikle bugünkü rakibimiz Gaziantep Futbol Kulübü kendi evinde lider bir takım. Hem kendileriyken üçlü oynayan, birkaç tane çok net konu başlıkları var. Top rakipteyken beşli karşılayan, diagonal attıkları kenar ortalar, duran topu bulan, arayan ve bunda etkili olan ve ligde ikinci topları en fazla alan bir takım. Bunun üzerinden biz de özellikle bu rakibin durumuna göre planlarımızı, savunmada ne yapacağız, hücumda ne yapacağız? Özellikle topa sahip olacaktık. Bunda kenarları kullanmak son derece önemliydi. İlk yarıda yakaladığımız pozisyonlar var. Rakibin de girdiği var ki biz özellikle bu rakibe geçerken kaybettiğin an geçişe döndüğü zaman rakip bizde daha üstünlük sağlayabilir. Böyle verdiğimiz pozisyonlar vardı. Çıkarken kaybettiğimiz, rakibin de bir iki tane girdiği, kaptanın çıkardığı vardı. Genelde oyun bizim elimizdeydi. İkinci yarıda da bunu zorladı oyuncularım. Ama bazen oyunun her anını doğru oynamak gerekiyor. Zaman zaman rakibimiz de geçişlerde özellikle bunu yakalamaya çalıştı. Zor bir takıma karşı şampiyonluk, haftalar biraz sabır ister. Bu haftalarda bunu yaşıyoruz. Tabii ki gönül ister de burada kazanıp, haftaya da kazanıp bunu sonuçlandırmak ama diğer sonuçlar ne oldu bilmiyorum. Ama cebimiz son derece dolu. İyi bir takıma karşı deplasmanda karşılıklı stratejilerin olduğu bir oyun oynandı. Ve bence iyi bir müsabaka oldu. Taktikler, teknikler açısından. Belki gol olmadı. Bir haftayı daha bitirdik. Önümüzdeki hafta kendi sahamızda oynayacağımız Karagümrük maçını en iyi şekilde tekrar hazırlanıp o iyi ki Trabzonspor vardı dedirttiğimiz bir seneyi yaşıyoruz. Bütün Trabzon sevdalarını, taraftarlarımızı sandıktaki bayraklarını çıkartarak önümüzdeki hafta ki maça en iyi şekilde bekliyoruz. Oyunda da dediğim gibi planlar, organizasyonlar vardı ama bazen bireysel performans da bekliyoruz. Bugün özellikle biraz ön tarafımız bu konuda biraz etkisizdi. Ama ona rağmen fırsatlar yakaladık. Bu oyun içinde bunlar var. Rakibi de tebrik ediyoruz. Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Soru var mı?
Uzun bir aradan, Yunus Emre Sabah Gazetesi. Uzun bir aradan sonra Hamşik döndü, o bugün son günü de. Onların geri dönüşüyle alakalı takımın eski ideal kadrosuna değil, kendime göre tabii, sizin yorum değil. İdeal kadrosuna dönüşüyle alakalı neler söylemek istersin?
Hatırlattığın için biraz evvel flash'ta söylemiştim. Hatırlattığın için teşekkür ederim. Bence bugün bizim bir kazancımız da Marek'in 2 ay sonra bizimle beraber oynaması ve sakatsız oyunu bitirmesi. Vitor'un aynı şekilde dönmesi, tekrar savunma merkezi, orta sahamızda böyle oyuncuların olması bizim daha dengeli bir oyun ve daha doğru bir oyun oynamamızı sağlıyor. Onun için önümüzdeki hafta Siopis, Baka ve Canini de cezalıdan dönecekler. Onun için kadro kalitemiz ve rekabetimiz biraz daha önümüzdeki hafta itibariyle daha fazla ve derin olacak.
Başka soru var mı? Teşekkürler.
Teşekkürler, iyi akşamlar.